Merhabalar, ben Şirin. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere köpüklü latte nasıl yapılır? Tam yağlı süt alıyoruz. Ee, onu hafiften ısıtıyoruz, kaynatmıyoruz. Hazır çikolata sosunuz varsa çikolata sosu kullanabilirsiniz. Elimde yoktu. O yüzden e, birkaç parça çikolatayı eritip hafiften de e, sütle onu e, daha kıvamlı bir şekilde getirmeye çalıştım. Bu şekilde sosumu hazırladıktan sonra alıyorum bir kenara. Sütümü de çok sıcak değil, kaynak değil, soğuk da değil, ılığın bir tık sıcağı olacak. Böyle bir aparatımız var. Önemli olan püf noktamız da bu zaten. Bu aparatı kullanıyoruz. Onunla köpüğümüzü yapıyoruz. Sütümüzü köpürtüyoruz. Ayran yapar gibi evet sütümü köpürtüyorum. Bu şekilde çok hızlı değil, çok yavaş da değil. beş dakika boyunca yaparsanız yeterli olur arkadaşlar. Süt iki katı çıkmış oluyor. Ne kadar daha yağlı süt kullanırsanız o kadar daha bir köpük oluşuyor. Ve bardağımı aldım, döküyorum. Tabii sizin isteğinize göre daha çok sütlü yapabilirsiniz, daha az sütlü yapabilirsiniz. Kahvesini daha çok yapabilirsiniz. Ben sütünü bol sevdiğim için yarım bardak süt kullandım. Gördüğünüz gibi bardağa koyduğum iki katı oldu köpükten dolayı. Nescafe'mi alıyorum. Cezvemde kaynak suyla eritiyorum. Ve şimdi de önemli kısma geldik. Üzerine döküyorum. Çok yavaş bir şekilde tam ortadan döküyorum. Evet, hep aynı yerden döküyorum ve görüyorsunuz aşağıdaki katmanlar nasıl oluşuyor. Böyle hazır e, kafelerde yapılan e, lattelerden hiçbir farkı yok. Hatta daha da güzel diyebilirim. Ben kahveyi seven bir insan olarak her gün içiyorum. Hazır çikolata sosunla da yapabilirsiniz. Çok muntazam yapamadım. Elimden geldiği kadar güzel yapmaya çalıştım. Bu şekilde çikolata sosunu üzerine döktüm. Döktükten sonra da bir kürdan ya da çöp şiş yardımıyla da yapabilirsiniz. Hafif bir şekillen verebilirsiniz. Bu şekilde ona daha bir güzel görüntü sağlayabilirsiniz. Evet, bana soruyorlar işte nasıl yapıyorsun? Kendinize, arkadaşlarınıza, misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Herkese afiyet olsun derim. Herkes kendi evinde yapabilir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.